Delilercesine aşık olarak evlendiğiniz adamdan boşanmak mı istiyorsunuz? Çocuğumun babası işte bu adam olmalı dediğiniz adamdan yaptığınız çocuk bir boka benzemedi mi? Kayınvalidenizi boğmak en büyük hayaliniz mi? O zaman şimdi biraz rahatlayın. Eşinizi, çocuğunuzu, kayınvalidenizi, yani sizi siz yapan her şeyi bir kenarda bırakın ve benimle beraber öz kimliğinizin yolculuğuna çıkın. Derin bir nefes alın. Arkanıza doğru yaslanın ve en rahat olduğunuz pozisyonda benimle birlikte şu cümleleri tekrarlayın. Ben sıçtım. Hayatımın ta orta yerine sıçtım. Ortada bir de çocuk var. Ben çok büyük sıçtım. Eşimden, eltimden, görümcemden ve en önemlisi kayınvalidemden hayatım boyunca kurtulamayacağım. Ben çok büyük sıçtım. Asla boşanamayacağım. Boşansam da o fakirden hiçbir nafaka alamayacağım. Ben bayağı bir büyük sıçtım. Şimdi gözlerinizi yavaşça açın. Nasıl? Kendinizi biraz daha farklı, daha refresh mi hissediyorsunuz? Ne güzel. Öyleyse hayatınıza ve o boktan evliliğinize kaldığınız yerden devam edin. Boş zamanlarınızda eşinizle kavga edin, çocuğunuzu babasına karşı doldurun, sık sık Survivor panorama seyredin ve mutlaka kötü bir bağımlılık edinin. Siz bu ritüelleri yaparken ne kadar boktan bir evliliğiniz olduğunu unutacak ve kendinizi uyuşturarak yaşamaya devam edeceksiniz. Ama asla ve asla unutmayın. Siz sıçtınız.